Günaydın. Bu yeşil saçımla çektiğim son video olabilir. Sebebi bundan bıkmam değil, sadece birazcık değişiklik isteyen bir dönemdeyim şu anda. O yüzden bir değişiklik yapmak istiyorum. Güneşte gözlerimi pek açamıyorum. Mazur görün lütfen. Çok uzun zamandır saçlarımı kestirmek istiyorum ve bayağı kısa kestirmek istiyorum. Böyle kestirmeme annemlerin izin verdiğine inanamıyorum. Yani hayır derler diye düşünmüştüm nedense. Kuaföre gidiyoruz şu anda. Böyle bir hafta sonu vlog gibi bir şey çekmek istedim. Vloglarımı sevdiğinizi söylüyorsunuz çünkü genelde. Bu hafta sınav haftam ve birazcık sizinle bu konuda da konuşmak istedim. Bu arada ben on birinci sınıfım ve T M'ciyim. O yüzden e, tarih, coğrafyayı olduk. Edebiyat kaldı. Matematiği de olduk. Çoğundan memnunum. Yani sonuçlarımın gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Ee, ama böyle bir derste falan <laughs> o derste tahmin edin. Böyle hım, acaba kaç alacağım gerginliği var üzerimde. Ama şimdi edebiyat sınavına çalışacağım. Felsefe sınavına ve psikoloji sınavına çalışmam lazım. En sevdiğim ders birinci sınıftan beri Türkçeydi. Ama bu sene büyülü bir şekilde felsefeye dönüştü. Felsefe ve psikoloji derslerinde o kadar keyif alıyorum ki gerçekten en sevdiğim iki ders şu an onlar. Görebileceğiniz üzere saçlarıma hiçbir şey yapmadım. Şu an bayağı duştan çıkınca böyle gözüküyor genelde ama yıkamadım da yani. Birkaç gün önce yıkamıştım saçımı. Aslında şu kadarcık daha kendime güvenim olsaydı kendim kesecektim. Çünkü en korktuğum şey böyle çok düzgün ve keskin çizgiler halinde yapmaları. Yani istediğim şey dağınık gözükmesi bir tık. O yüzden umarım güzel olur. Arkalarını ve yanlarını bayağı kestirmek istiyorum. Üstte de burada biraz kalabilir. Şöyle sağa sola atmalık saç. Klasik bir kısa pixie saç kesimi, galiba ismi pixie cut diye geçiyor, bilmiyorum.
<laughs> Evet. Karşıma çıkıp Gülse saçların falan diyen herkese saçları ne? Aa falan yapmayı düşünüyorum. <laughs> Böyle sanki haberim yokmuş gibi. Ama aşırı güzel oldu. Yani az önceki saçlarımı ilk defa şöyle yaptığımdaki tepkimi keşke çekebilseydim ama çekemedim. Çok üzücü bir şekilde. Mükemmel. Ya daha iyi olamazdı bence. Hani bu, bu şu an ben gibi hissettiriyor, anladın mı? Çok çok hoşuma gitti. Bir de şöyle bir gerçek var. Bu saç oturunca böyle birkaç hafta sonra falan daha da güzel olacak. Yani şuraları falan hani tam aşağıda durmaya alışınca daha güzel olacak. Şu an saçlarımı hep böyle dışarı doğru tarıyordum. Yani yapışmasın suratıma diye, böyle daha volümlü dursun diye. O yüzden şu an böyle daha havada duruyor. Ama köpükleyince bakar mısınız? Şu kısmına bakın. Çok of. Aşırı güzel oldu. Bu zamana kadar çektiğim bütün vloglar arasında en heyecan verici olan olabilir. Bir dakika. Şu hareketi yapacağım. <laughs> Evet.
Dedim olabilir.
Dedim olabilir ya. Ebrar'a benzetiyor beni annem. Ki bu büyük bir iltifat bence. Yani evet. Güzel, beğendim. Saçımın bu öne düşen birkaç tanesini şöyle kıvırıp Süpermen olabilirim. Merhaba, birkaç gün geçti. Birkaç günden kastım şu an yeni yılın ilk günü. <laughs> Sınav haftam falan da bitti, rahatım yani. Böyle bir vlog çekmek istedim. Yeni yıl, yeni ben kafası. Tamam biliyorum klişe ama bence ne bileyim, yeni yıla bir değişiklik yaparak girmek her zaman tatlıdır. Arkamda bakın, neydi bunun ismi? Kumkuat mıydı? O var galiba, evet. Böyle bir kapanış yapmak istedim size. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Benim hoşuma gitti. Siz de eğer saçınızı kestirmişsiniz varsa ve ne bileyim cesaret edemiyorsanız kökü sizde. Bence kestirin. Size de eminim çok yakışır. Öptüm. Bay bay.